Dişleri çok iri iri olmuş. Bunlar zarif olsun. Harf geçişi gibi olmuş. Oysa bunlar sin dişi. Bak.
Orada ilahiyatlardan bir sürü adam biliyorsun oluyor.
Abi var mı?
Tamam.
Hı hı.
Kefiyi bu iyi. Biraz burası sert. Buraya böyle bir yuvarlaklık vermek güzel olur. Vav büyük. Bu da biraz geniş. Vav iyi. Bir tık daha küçültelim. Biraz fazla eğimli.
Hı
Ay yerim.
Buradan ayarlamak lazım.
Ben böyle
Bu
hı. Hı.
çirkin şeyleri çok severim biliyor musun?
uzun. Çok yukarı gidiyor bak.
Ama böyle şeyleri.
Oysa şöyle az yukarı gitmesi lazım. Bunu biraz daha aşağı.
Hı, daha aşağı.
Kaşını çok yukarı kaldırmıyoruz. Yukarı aşağı. Sonra bu. Sonra bu böyle olunca bu iki köşeden çekince biraz yukarı burada birleşir. Senin neredeyse hiç birleşmez.
Hı, anladım. Tamam.
Evet, bunlar iri iri oluyor. Bunlar hatalı. Şurada böyle bir şey yok. Bu yanlış olmuş. Bundan yapacaksak yuvarlak şey böyle yapacaksak ya da bunu yapacaksak direkt yukarı.
Ha, evet.
Bunu ilk yazmıyoruz değil mi?
Evet anladım. İlk yazdım hocam.
O zaman iyi yazmışsın. Bravo.
Ama o kadar çalıştım ki bunun tasarımına.
İlk yazınca böyle patır patır geçmeye başlayınca ilk yazışlarda diyeceğim ki artık sana icazet verelim. Anladın mı? Hangisinden yapayım?
İnşallah hocam.
Satır uzamasın diye bundan yapayım.
Hocam evet ha, çünkü kağıdın
Bundan yapınca ismi Nebi gibi olur.
ha ben tamam anladım hocam.
İsmi Nebi gibi yapacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Diğerinden olursa böyle yuvarlak. O zaman iki nokta. Şöyle sola.
Evet onu da bir.
Dar. Şöyle.
Hı hı.
Bu çok iyi olmuş. Mantıklı işte bunlara.
İnşallah görüşürüz.
Güle güle, sağ olun. İyi haftalar, iyi günler.
Hadi görüşürüz.
2 hafta sonra görüşmek dileğiyle inşallah.
Amin. Sağ ol.
Amin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Amin. Bu büyük. Bak şöyle, şöyle.
Evet. Onda bir kararsız kaldım yani öyle bir şey yapsam yapmasam.
Bir de bak buradan böyle çekiyorsun. Anladın mı? Burası dar olacak.
Anladım evet hocam. Hı hı.
1,5, burası 2.
Evet.
Bu olmamış. Bu yanlış. Ne gibi olacak bu? Ayın elif gibi. Altı yuvarlak. Daha önce ayın elif gibi başlıyor ya.
Evet.
Bak bu yarım nokta çıkar. Böyle yuvarlak. Elif'ten vazgeçip bu.
Ha, tamam.
Altı yuvarlak bu işte. Bu ters kavis. O ayın B gibi olur.
Tamam.
Mülteimin.